Olursa dinlesin. Dik üçgende metrik bağıntılar. İşte bu meşhur Pisagor. Pisagor bağıntısı, şunu çıkartayım değil mi? Pardon. Şimdi dik üçgende metrik bağıntılar dediği zaman arkadaşlar, dik üçgende Pisagor bağıntısı var. Öklit bağıntısı var. Bunların ne olduklarını göstereceğim. Pisagor sevgili arkadaşlar, dik kenarların kareleri toplamı 90 derecenin karşısında hipotenüs diyoruz. Onun karesine eşittir. Bakınız. 4, 6, 2 kök 3, x. Şimdi ben bu kenarı bulayım. BD kenarını bulacağım. Bakın burada dik üçgen olduğu için 90 derece verilmezse yapmıyorum. Bakın 90 derece olduğunu bildiğim için yapıyorum. Şimdi bu kenarımız A olsun. Bakın A kare eşittir 4'ün karesi artı 6'nın karesi. Yani 16 artı 36. A kare ne oldu? 16, 36, 52 oldu. Şimdi A'nın ne olduğunu kök 52 oluyor da onu yazmayacağım. Şimdi buraya geliyorum. Bu da bir dik üçgen. 2 kök 3'ün karesi. Bakın 2 kök 3'ün karesi. Bunu yazalım. Artı A'nın karesi eşittir x kare. Şimdi A kareyi ben kaç bulmuştum? 52.
52.
Yazıyorum 52 artı. 2 kök 3'ün karesi nedir? 2 kök 3'ün karesi şudur arkadaşlar. 2'nin karesini alıyorum 4 çarpı kök 3'ün karesini alıyorum.
4 bölü 12.
Kökle kare gider 3 olur. Bu da 12. Yani toplarsak 12, 52, 64. Bu da x kareye eşit. Hangi şeyin karesi 64'tü?
8.
8'in karesi değil mi arkadaşlar? 8 oldu. Bakın istiyor. Şimdi sevgili arkadaşlar buraya A diyorum. Üçgenin karesi yani 64 8 karesi eşittir. 4 artı A karesi. 4 artı A karesi. Burası 16. 16 eşittir yakınlatma var. 48 kadar. Kare 8. Şimdi gel alttaki üçgenimize geliyor. Şu üçgen arkadaşlar. Dikin karşısı yani x eşittir. Şimdi x eşittir. Bir karesi karedir. Topluyorum, yapıyorum. X kare 49 ise neyin karesi 49? Hemen geldim. Bakınız 3 verilmiş, 6 verilmiş. Sağ tarafta olduğuna göre 90 derece. Şimdi burası x oldu, x yazmıyorum. Y yazıyorum. Yani y olsun. Eşit oldu. Şimdi Arzu da geldi. Evet şimdi sevgili arkadaşlar Bakınız. Şuradaki üçgene iki tane üçgenim var. Bakın. Şu üçgende Pisagor bağıntısı yazıyorum. 90'ın karşısı y. Y kare eşittir 3 kök 2'nin karesi artı x'in karesi. Yani y kare eşittir 3'ün karesi 9, kök 2'nin karesi 2, 9 kere 2 18 değil mi arkadaşlar? 18 artı x kare cepte. Şimdi geldik üstteki, yani yandaki üçgene gelelim. Yani şuraya yazalım. Bakın onu da burada yazıyorum. Hipotenüs nedir? 6 değil mi sevgili arkadaşlar? 90 derecenin karşısı. 6'nın karesi yani 36 eşittir. X kare artı y kare oldu mu? Dikkat ederseniz iki tane denklem var elimde. Bir tanesi bu, bir tanesi bu. Şimdi bizden x'i sorduğu için şöyle bir şey yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Y kare eksi x kare 18.
Şunu, bakın şunu şuraya atarsam ne olur? Bakın onu da şöyle yazalım. Y kare eşittir ne olur? 36'dan x kareyi çıkartır mıyım? Hani sağ, bu x kareyi sola attım, yalnız kalsın. Şimdi ben şunu kullanıyorum. Bakın ne yaptım? X kare elde edeceğim. Y kare gördüğüm yere 36 eşittir 18 artı 18 bastık. 16'dan 18 çıktı. 18 eksi artı geçti. Bunlar x kare. X kare 9 oldu. O zaman x de x 3. Diğer sorumuza geçiyorum. Bakın bir de bakıyorum sorularda biraz evvel hani geçen derslerde yaptığım gibi şöyle bir emlak yapıyorum. AC 33 görüyorum. BC 8, BC 8. Yani bunun tamamını 8. Sevgili arkadaşlar, BD, DC 2 olduğu için 8 olması için tamamının. Burası x ise DC uzunluğu ne olur?
Eksi
Evet. A demiş. Şimdi burada daha yüzünü göstereceğim. Daha pratik yüzünü göstereceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar, şu üçgen değil mi? Dik üçgen. Bir de bu sağdaki dik üçgenim var. Pisagor bağıntısı aşikar. O halde benim buradaki AD kenarım H ile göstereyim. Şimdi buradaki Pisagor bağıntısını yazacağım. Nasıl yazarım ben burada Pisagor bağıntısını? Bakın kare artı x kare eşittir.
X çekecek birini zaten x çekeceğiz.
Bravo. Süper. Şimdi geldik yazalım. H kare artı 8 x kare
Artı y kare.
9'un karesi 81. Sorusu var mı? Yok. Şimdi burada şöyle bir durum. Biraz denklem çözeceğim için iyi de olacak yani. Şimdi ben buradaki x kareyi sağa attım.
Harika. Bunu kullandım. Şuraya geldim. 49 x kare. Bunu yerine açayım. Karışmasın. Eşittir 8. Yok numara. 49'u yazıyorum. Eksi diyorum. Tam kareyi açalım. Bakın maviyle yapalım. Birinci karesi, karesi 64. X artı x kare. Arada ne var? Eksi var. Eksi yazıyorum. Bir yapıyorum, 2 x. Bir de bunu yapıyorum. 16x yaptım. Şimdi şuraya bir, bu soruda yazdı. X kare eksi x kare birbirini götürdü. 49 artı 113. Eksi 6 x 81. 113 eşitinin sol sağ tarafına attım. 6 x 81 eksi 113 x eşittir. 81'den 181 çıkar. Kaç oluyor? 32 mi? Ama eksi değil mi? Eksi. O zaman x eşittir. Şimdi bu soruya bakın. Şöyle bir şey yapalım. Şunu kullanacağım için şunu bir bakın arkadaşlar. Ne bilmem gerekiyor? A, B almak demek. A, B, B. Yani bunu kullanıyorum ki bu bir. Böyle eğer ki böyle bir şey varsa B diyorum bir tanımlı değerler için. Köklü sayı bir arkadaşlar A artı B'nin birinciyi yazıyorum. İkinciyi yazıyorum karesi. Sonra bu aradaki işaret artıyı koyuyorum. A eksi 2 A eksi B'nin karesini sağlayacağım. Artı bir yazıyorum. Aradaki işareti eksiği alıyorum arkadaşlar. Eksi alıyorum. Olur. Şunu çözmüş. Geldik bu soruya sevgili arkadaşlar. ABC üçgenin çevresi 42. Arkadaş 10. Tamam olacak. Burası x 14 28. O halde burası da 28 sevgili arkadaşlar çıkıyor. Artı x olursa x diye sormuş. AD kenarı mı? O yüksek olduğu için. Şimdi dersin başında şöyle isterseniz bir şey göstereyim. Örnek 5 bu. Bakın sevgili arkadaşlar. Şuraya bir fokus alırsak. Bakınız. Biz Pisagor bağıntısında şunu temizleyeyim daha rahat görünür. Sevgili arkadaşlar, dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit değil mi? Bakın burada iki tane şey yapmışım. Hipotenüsün karesinden dik kenarın karesi. Yani ben bu kareden C kare çarpsam kare bulurum. Ama dik kenar karelerini toplarsam hipotenüsün karesini bulurum. Şimdi bu soruyu yaparken daha hızlı işlem yapmanız için şöyle bir şey söyleyeceğim. Örnek 5'e gelelim. Buradayım. Sevgili arkadaşlar, şimdi kafanız karışırsa lütfen araya girin ve hocam anlamadım deyin, tamam mı? Şu hipotenüs mü?
Hipotenüs.
Bunun karesinden bakın.
25 çıkartacağız.
5'in karesini çıkartıyorum. Neye eşit oldu bu? H kareye mi?
T'ye.
Hı hı.
Bunun karesi değil mi? H kare. Peki buraya da h kare yazalım. Hadi bu da h kare eşit. Eşittir koydum. Şimdi geldim sağ tarafa. X kareden 9 h kareye bu eşit oluyor. Anlayamadım mı?
Ben
Evet hocam, anladık.
Tamam. Şimdi bunu açacağım. 28 karesi eksi x kare eksi 5'in karesi eşittir. 28 karesi 84 artı x'in karesi eksi biliyorsun, eksi 28 ile çarptım 56x yaptı. Eksi 25 eşittir. X eksi 9'un karesi 81. Arkadaşlar şimdi bunları şimdi 25 çıkartıyorum arkadaşlar. Kaç kalır? 700. Şuraya yazalım. 159 eksi 56 x eksi 81 eksi 81 sola attım. Artı 81.
6,
Eksi sağ tarafta kaldı 56 x. Şimdi 759'a 840. Sevgili arkadaşlar 840'ı da 56'ya bölersem 15. Bu şekilde parantez kareye alma, hipotenüs, Pisagor şeklinde soruyu çözmüş oldum. Şimdi çarpanlara ayırma konusu var. İki kare farkından da sorular böyle rahat çıkabiliyor ama ben böyle şöyle, ben bu şekilde anlatıyorum. Skorları kendiniz koyduğunuz zaman çıkacaktır. Şimdi bakın. X 3, 7. Şuraya A diyorum. Şuraya B diyorum. Bizden X'i istiyor değil mi? Ben neyi bulmam lazım? Bu ABC üçgeninde hipotenüs X olduğu için bakın yazıyorum buraya. X kare eşittir. Nedir arkadaşlar? A kare artı B kare mi? Şimdi geldim soldaki üçgenime. Şu üçgene geldim. Hipotenüs A olduğu için bakın A kare eşittir. 4'ün karesi artı 5'in karesi 16, 25, 41. Şimdi buraya geldi. 5'tir. 7'nin karesi artı 3'ün karesi 50, 49, 9 daha 50.
9.
Peki A yerine x kare eşitmiş. Bu 41.
Bir şey B kare eşit B kare artı eşittir.
Au. Yağmur sen şey bravo, tebrik ederim.
Şeyma.
Peki, ezberlersen soruyu yanıltabiliyor. O zaman ne yaptım?
X 9.
O zaman ben ne yaptım burada? Bak ben göre kalınlaştı. Ben demek ki soruda ilk önce bunu gösterdim böyle. X kare. Demek ki burada hipotezi gösterdim. Burada lazım. Demek ki burada da şunu demem lazım. Yani ben burada x yapacaksam 90'ın karesi evet, B kare anlaşılır. Peki burada B kare 9'u sola attım. 40 mı çıktı? 1.
B kare eşit 81.
Hı hı.
X kare 81 kaçtır?
9.
9. Umarım anlıyoruz. Buradan çözüm var. Şimdi geldik buna. Şimdi arkadaşlar yine bir beyaz sayfa açalım hayatımızda. Beyaz sayfamız şu. Arkadaşlar şunu unutmayın. İki kare farkı. Ya bu matematik böyle her zaman kullandığımız bir kare farkı. Şimdi bunu böyle anlatacağız. Arkadaşlar mesela 12 karesinden 2'ni çarpıyorum. İşte bu yüzden bunları 12 karesi, 2'nin karesi. İki tane kare var. Bir var, bir bu kafadan yapabilirsiniz. 4 karesi. Ama biz böyle düşünüyoruz. Ben diyorum 12 2 diyorum. 12 1 çarpı. Yani burada cevap 10 çarpı 10. Mesela 1900 karesi 900'ün karesi. Şimdi kafadan çok ben derim ki bu 1900 karesi eksi 900 karesi. Bu diyorum 900 900 diyorum. Sonra çıkıyorum arkadaşlar. Eksi 900. Peki bu ne yaptı? 2800 çarpı 900 çıktı. 1000. 2800 çarpsam ya da 100 çarptı. Yani 200 bin tamam mı? Şimdi iki kare farkını şimdi bir de şöyle yazalım. Matematiksel ifade diyeyim. Demek ki a kare eksi b kareyi görürsem aklıma şu geliyor. B kare bir topluyorum, bir çıkarıyorum. Bu kadar basit. Kolunu tekrar bu ödeşi belirttikten sonra sonunda inşallah buldum. Bakın, böyle yaparsam yanlış yapmıyorum. 90'ın karesi hipotenüs kardeşim. Yazıyorum. 109'un karesi eşittir. Bunları toplayalım. Şimdi ben x sayımı burada. 91 atıyorum. 100'ün karesi 91 karesi. Ben şimdi bu hesapta bir kare var olduğu için şöyle yazıyorum. Arkadaş 190 190 ekle çarpı 190 191
Hı hı.
biraz boyut. Şimdi şurası ne yaptı? 200 çarpı 109 91 çıktı. 109 öyle 100'den 91 çıktı. 9 2 108 çarpı 36 yanı 2 3600.
Hı.
Şıklarda 3600 olsun. Neyin karesi olsaydı? 6'nın değil mi? O zaman o da 60 karesi oluyor. 2 tane 0. 60 karesi 600 değil. Soru var mı arkadaşlar? Şimdi sorularda arkadaşlar üçgenler bazı yapışmalar yani biz bunu görürsek yani 3 5 ama ne oldu? Burası 90. 90'ın karşısı 5'in katı kenarlardan biri 3'ün katıysa diğeri 4'ün katıdır. Yani bir örnek şöyle olacak. Şunu verdik. 3 5 6 uzun kenar bunlar kenar. Bak 3 4 5 anlar. 5 12 13. 5 12 13. Bu da artı. Burası 12 olsun. Hayır verdi. 5 25 17 4. Toplamı 169. O da 13'ün karesi. Yani 3 4 5 6 5 3 6.
Bir de 8 var. 17, bak 8, 15, 17, bak 7, 24. Ya sen bu 4 tane özel üçgen metrik bağıntıları kafanda tut. Soruları zaten daha rahat. Hocam bize 150 diyeceksin. Şimdi bir de bir kenarlardan biri diğerinin yarısıysa bak burası 12 mi? Burası K ise K. Bakın 1, 2, 3, 6, 3. Şimdi 3, 4, 5 da hocam 3'ün 2 katı 6. 4'ün 2 katı 10. İstersen bu 10 bu dersin. Ya 5 hocam ise K 3, 5, 5, 4 burası kaç? 3 üçgene geldi. Burası 17. Ne üçgeni vardı? 8, 15, 17. Bakın burası da 15. Bunu bir tane dersin. O yapayım. Olur sınavda aklına gelmez. Şuraya bak, o gösterdik üçgen eşit.
Bilmiyorum.
6 kare 136 H 4 4 8 hemen 8 yapıştı. Geldi 8 üçgen bakın çözelim. Üçgen sonra dikkat edin 17'nin karesi 109 8 karesi 64 artı 64 artı çıkartıyor 125 125. Ödevimiz de şu olsun. Arkadaşlar 25'e kadar olan sayıların karelerini ezberleyin. Ya da 30'a kadar ezberleyin yani. Mesela 30'un karesi şak 900 söyle, tamam mı? Hani 25'in karesi 625, 15'in karesi 225. Ben size şimdi bir tane de kısa metot göstereyim şimdi bakın. İşinize yarar.
Murat Hoca şey demişti mesela A kare artı B kareden.
Yani,
Nasıl?
bak şimdi mesela 25'in karesi, çünkü burada şey mesela 45'in karesi, 45'in karesi akıllı bunu. Eğer solu 5 karesi varsa her sağ şey yapıştır. Tamam. 5 karesi 5. 25. Şimdi bu bir fazlası kaç bu? 2, 3, 6. Bak 5 değil mi mesela? Bir fazlası kaç? 5. 4 kere 5 kaç oldu? 20.
Evet.
2025. Peki bunu anladınız mı arkadaşlar? Yani bu da aklınızda bulunsun. Geçelim. Şimdi burası 9. Değil mi? Burası 15. Şimdi bu 9 değil, 3'ün kaç katı? 3 katı. 15. Kaç katı? 3 katı. Bak 3, 5, burası 4 tamam mı?
Böyle üç
Hani burası olmaz. Ne demişti? 4 aklında kalsın. 5, 12, 13, 6, 5, kaç? 10.
Geliyor. 3, 4, 5, 5, 12, 3. Bunları kaldırıyorum. 8,
6, 8, 10.
8, 15,
evet, bravo. 8, 11, bir tane daha var.
7, 4, 5.
İşte bu kadar. Bunlar kalsın. Şimdi geliyorum çözmeye. Bakın sevgili arkadaşlar. 8, hipotenüs 17, bak görüyorsun değil mi? Hipotenüs 17. Hipotenüs 17. Bir kere 8. Diğer 15, 3.
5 var.
Evet, 3 kere 5. 4 kere 5 kere 5.
15.
Bakıyorum. 25. 4. Anlaştık mı? Yani şöyle düşünürsünüz. Pisagor bağıntısını kare artı B kare eşittir C kare. Şimdi en büyük üçgen, en küçük üçgene bakacağım. O üçgene bakacağım. X'yi bulacağız. Bakıyorum. 5, 10, üçgene bakacağım.
Hı
3. Şimdi şu üçgene bakalım.
Evet, olur.
X kaç oldu? 13. Burası 13. Şimdi geldik kırmızı renk alıyorum. Şu üçgene bakalım. Şurası oldu. Burası 12. Şu 3 kere 3. 4 kere 3.
15.
5 kere 3 değil mi? 15 oldu.
hı.
Bakın artı 7 oldu arkadaşlar. Bunun yanına sarının, kırmızının yanına sarı çıkıyor. Şunu aldı, koydu. Şunu aldı. 16. Burası 16. 4 kere 3. 4, 5 olur. Yani Z de 20. Arkadaşlar. Bu da 20. Bu da 13, 28, 48 cevabımız. Şimdi burada ipucu yapabilirsiniz. Ama genellikle çoktan seçilmiş ALES sınavlarda işlem ister. Görmesi gereken bir şey vardır. İşlem yapmadan da soruyu yapabilirsiniz. Mesela bak x, x, x artı 9 derece. Tam bunu şöyle yapabilirsin. Artı x artı 4 dersin değil mi? Pisagor'un. İşte karesi artı x artı 2'nin karesi dersin. Şimdi bunu açalım. 1'in karesi. 2'nin karesi.
Eksi 6,
Burası 8'in karesi eşittir. X kare. X kare 1'in karesi artı 2'nin karesi artı 4.
4, 6, 4.
Sonucu bu var. Şimdi bu artı sağ gitti değil mi? Sevgili arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi bunları bu tarafa atalım. Şöyle atalım. Şurada kalsın. Burada bir tane var. Şurada 4 var. X, x, 6'yı da buraya attık.
Eksi 10.
Eksi 8 olur. 6 eksi 12 olur arkadaşlar. Şimdi burada çarpma yapacak bir şey yap. X'e kaç sonuç doğru çıkıyor diye bakabilirsin.
6 2. Eksi 6'ya artı 2.
Yani x eşittir 6 olur. Eksi olmaz. Bakın bu 6, bu 8, bu da kaç oldu?
Hı hı.
10. Şimdi ikinci yöntemi söylüyorum. Bu zaten kayıtlı. Şunu geçelim. Bakın x, x artı 2, x artı 4. Bakın dik kenar x, 2 fazlası, bu da bunun 2 fazlasıysa hemen aklına şu gelsin. X'e 1 koysam 1, 3, 5, 6, 6, 6, 6, 6, 8, 13, 4, sen kaç diyeceksin? 6. Evet. Bulalım. Arkadaşlar x kaç verir? Bak şimdi x'e değer 1 verirsem 1, 4, 5 böyle bir üçgen yok. 2 verirsem 3 veririm. Olmuyor. 8, 15, 17 uyar mı? Herhalde olmuyor değil mi arkadaşlar? Ne yapalım burada? X'e de kaç veririm? 5 verirsem bravo 5 verdim.
5, 12. Hı hı.
10, 12. 5 verdim.
2, 13.
O da 2, 5.
5.
Bu soru da bu şekilde. Şimdi buraya bak. X yerine mesela şöyle getirmek istedim. X yerine 3 koysam olmaz. Buraya 3 yapalım. Kaç koyarım buraya? 4 mü koyarım? 4 koydum. 4 koydum.
5, 4.
X, bravo. X yerine bak burası 3 oldu. Burası 5 oldu. Sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne yapıyorum? Burada da işlemi yaparken de ödev olayını kaçırdım. Sonra tekrarlarsın.
Ben söylerim arkadaşa onu hocam.
Tamam. Şimdi ben şöyle yapalım. Bir 2-3 dakika daha ara vereceğim. Çünkü kayıt etsin bunu. Şöyle yapıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bir mola daha vereyim.